Fenerbahçeliler nasılsınız? İyi değildiniz biliyorum çünkü şampiyonluk yüzü göremez olmuştunuz. Ee, çok sevdiğiniz bir tezahürattı. Burası Kadıköy, buradan çıkış yok falan. O hakimiyetin övüncü gitmişti elinizden. Ee, derbilerde çok oldu bu. Avrupa şampiyonluğuna kafa patlatmanız gerekirken lig şampiyonu olmamayı normalleştiren bir başkanınız. Ve işte Euroleague kazanıyoruz o başarı değil mi diyen yeni bir Fenerbahçe entelektüeliteniz vardı. E, derdim diğer branşları küçümsemek değil ama bunu başkanın etrafında söyleyenlerin derdi sizin duygularınızı küçümsemekti. Ve bunu bazı başarıları daha büyük gösterirsek sizin içinizi sızlatan başarısızlık daha küçük görünecekti ya. Yemezlerdi, yemedi. Ve Türkiye'de birçok kez tartışma konusu olan, ismine böyle alfabeden bir harf seçilerek ötekileştirilen o malum kuşak var ya, pek çok kişiye ters köşe yaptırarak Fenerbahçe'de iktidarı değiştirdi. Şimdi o nedenle so- tekrar soruyorum. Nasılsınız? Yani yorumlara lütfen yazın. Nasılsınız? Ee, iki gün seçimi takip ettim. Genel kuruldaydım. Notlarımı paylaşacağım şimdi. Sayın Ali Koç, e, emeklerinize sağlık öncelikle. Gelişiniz fırtına gibiydi. E, daha uzun yıllar anlatılır. Gidişiniz de biraz hüzünlü oldu sanki. Sizi o kadar çok sevdiler ki aynı oranda bir olumsuz duygu oluştu size karşı. Ve siz tarihin en büyük saldırısı olarak yorumladınız e, bu duygu değişimini. Etrafınızda taraftarlık duygusunu size anlatabilecek insanlar da olmadığı için, yukarıdan aşağıya da pek bakamadığınız için e, oralardan göremediniz o duyguları ve ekmek sporlular o kadar daralttı ki etrafınızı, e, fikirlerini ancak bağırarak söyleyebildi insanlar. Siz de bunları tepki zannettiniz. Futbolda başarı ilkesini başka türlü nasıl bu kadar aşağıda görebilirsiniz ki? Bir işte söyledim, Euroleague zaferi elbette çok büyük zafer. Ne denir, adam taş olur. Ama Aziz Yıldırım da giderken Euroleague zaferi vardı. Yani son ana kadar hücum yaptınız seçim zaferi için. Oysa burada hatayı üstlenen bir iletişim strateji gütseniz zaten her şeye rağmen aldığınız oy da gösteriyor ki seçilebilirdiniz. Ama başarısız bir başkan öz eleştiri yapmazsa sonuç kıl payı da olsa böyle olur. Çünkü zamanında bak Oray Eğin'den öğrenmiştim. Sizin soyadınızın böyle bir güvenirlilik algısı vardı. Hani ürettiğiniz arabanın bir tavrı var ya, Fordizm diye geçer. Heh. Yani belirli bir standardı tutturan seri üretim demek. Koç da pek çok iş alanında Fordizmi benimseyerek her alanda başarılı oldu. İnsanlar ne alacağını bilerek giderler onların markasına. Yanılmayacaklarını bilirler. Beklentiye karşılık verir. O motto çünkü. Anladın mı? Kötü sürpriz yok. Ama sizin soy isminiz belki de tarihte ilk defa o duygunun, o beklentinin karşılığını veremedi. Yani divan algınız vardı, dibek pastanesi hizmeti verdiniz. Şimdi öyle olmasa zaten tarihin en pahalı kadrosu diye övünemezdiniz ya. Sizden beklenen o değildi ki. Karabağ ne yapmış biliyor musun? Son beş yılda sadece yedi milyon euro bonservis ödemesi yapmış. Ee, ve başarılı. Bu birebir örnek değil. Fiyat performans bekledi insanlar, onu anlatmak için söylüyorum. Sizden beklediği o Fordizm o. Koç o yani.
Şimdi Göztepe'nin harika gol atan adamı Sabri Ürdün'den geldi. Romulo'yu sattı Göztepe. Ankersen modellemesinden, hikayelerden seçmeceler beklediler sizden. Ve ille de şampiyonluk tabii ki. Ama siz sizden beklenenleri bile küçümseme hatasına düştünüz ve en sonunda dediniz ki ilk kez şampiyonluk sözü verip... Hayır, hayır. Siz iki bin yirmi birde de şöyle demiştiniz. Şampiyon olamamayı en kısa zamanda telafi edeceğimizi, size olan mahcubiyetimizi, bugüne kadar hiçbir şey vaat etmedim, bu sefer sizi mahcup etmeyeceğim falan dediniz. Ve bu süreçte pek çok kez kendinizi terse düşürdünüz. Pek çok sözünüz gerçek çıkmadı ya da çelişkili çıktı. Haliyle kendi ailenizin kullandığı Fordizme aykırı davrandınız. Yani siz sizin şirketlerden birinde sizin yönteminizle barınamazdınız. Etrafınıza bakmayın siz. Bak ben en candan, en gerçek yerden söylüyorum size. yedi sene boyunca da hep öyle yapmaya gayret ettim. yedi sene önce de bu Gotham'a benzeyen Türk futbolunda Bruce Wayne olabilecek misiniz diye sormuştum. O zamanlar YouTube'da <laughs> tuttuktu, kimse de yoktu hatta. Siz teşbihte hata olmaz Gotham kurallarını işlettiniz. Buranın iklimine uydunuz. Ve bakın giderken bile belki de e, Fenerbahçe bir sezon daha kaybettirdiniz. Maç günü seçim puan kaybettirdi belki de, bilemem. Haziran'da yapılsaydı seçim sahaya başka türlü yansıyabilirdi. Mourinho ile Haziran'da yol ayırsaydınız Eylül'de Tedesco gelmezdi. Tedesco'yu size önerenlere sorsaydınız, Google'da yazıyor çünkü. Bu tip antrenörler süreç isimleri. Zaman lazım bu adamlara, alan lazım, emek lazım, kulüp kültürü lazım. Sizde hiçbiri yok. Belki şimdi adama da yazık olacak. Geçen hafta aldığınız topçuları sahanın dışına çektiğiniz yine ikinci megafon krizi gibi. Kim alkışladıysa geçen hafta o kararınızı hayatınızın geri kalanında aman dikkat edin. Ee, gelecekte bir kez daha Fenerbahçe derseniz ki demelisiniz, aldığınız oy oranı gösteriyor. Aman dikkat edin. Yani kim açtıysa Fenerbahçe taraftarıyla aranızı lütfen iyi analiz edin. Çünkü duvarlara spreylerle isminiz yazılıyordu sizin. Stickerlarınız vardı ya, hiç unutmuyorum. Gençler bayılıyordu size. Ve Aziz Yıldırım'ı o gençlerle yenmiştiniz. Ve o gençlere yenildiniz dün akşam. Yani yeni gençler aslında. Çünkü tarihin en büyük seçim zaferi sizindi. Ve bu kadar başarısızlıktan sonra tarihin en büyük hayal kırıklığı oldunuz. Şimdi Hakan Bilal Kutlualp o gençleri gördü, hissetti, anladı, ne derseniz deyin. Ve bir kıvılcım yaktı. Doğru zamanda topa girdi, doğru zamanda geri çekildi. Doğru hislere doğru tercüman oldu ve yaktığı ateş tüm hikayeyi değiştirdi. Ve seçim öyle bir havaya girdi ki Ali Koç kendine yenildi. Yani bir yanda Ali Koç var, bir yanda bir sandık artık. Ve o sandığa bir sürü insan seni istemiyorum Ali Bey diyerek oy attı. Şimdi ben iki gündür orada bir sürü insanla konuştum ettim. Ali Koç ve bir sandık. Ha, sandığın biri Saadettin Saran'ın ellerinde. Ve kıl payıyla da olsa kazandı Saran. Hayırlı uğurlu olsun. Fenerbahçe hayırlar, güzellikler getirsin. Umarım seçim okumasını iyi yaparlar. E, çünkü Saran ekibi seçim süreci okumasını bence iyi yaptılar. Yani Aziz Yıldırım ve Ali Koç arasındaki gerginlikten sıkılanlar için Saadettin Bey sakini iyi geldi galiba. E, topluluk önünde konuşmayı çok da sevmiyor diye biliyorum. En azından Fenerbahçe hazurununa karşı. Ama bu fobisi e, onu daha sempatik göstermiş olabilir. Çünkü gerginlik spor olması Fenerbahçe'nin artık biraz da kabak tadı aldığı şeylerdi.
Öte yandan bak bu bahis şirketi konusundan bence gol yemesine rağmen, e, bence yine çok güçlü bir yönetim kurulu oluşturamamasına rağmen e, son yıllarda alışıldık kavga siyasetini değil de üç başkanlı şampiyonluk kutlaması vaadi vermesine rağmen, öyle diyeyim hadi, hani belki o taraf kıymetlidir diye söylüyorum. Onlara rağmen kazanması çok önemlidir. Başkaları başka şeyler de ekleyecektir ama tüm bunlara rağmen iktidar olması mühimdir Saadettin Bey'in. Ama her iktidar aynı zamanda muktedir değildir. Yani sandık sonucu ve aradaki iki yüz elli mi fark? O küçük fark göstermiştir ki iktidarsınız ama muktedir misiniz diye ilk günden itibaren tüm gözler üzerinizde olacak. O nedenle e, Saadettin Saran Başkan'ın yapması gerekenler böyle acil eylem planı aşağı yukarı bellidir bence. E, hemen açalım güzel insanlar konuyu. Bir, Saadettin Bey'in ismi, imajı ne diyorsanız artık e, oralarda böyle flu yerler var, gri alanlar var. Buraları derleyip toplayacak yollar bulmalı, iletişim stratejileri geliştirmeli. Zaten e, sosyal medyasını Batular güzelce yönettiler bence. Oradan devam. Orası iyi işledi çünkü. Ama oynamadan abi e, tüm samimiyetiyle insanların şüphelerini giderecek bir iletişim şart, tamam. İki, yönetim kadrosunu dışarıdan güçlendirmeli. İçeride o dernek bölümü seçildi. Ama artık işte sportif A Ş var, profesyonel kadrolar da çok genişledi. Bu bunu avantajı çevirip işte sportif A Ş C E O'luğuna işte bu dünyayı iyi bilen, e, ya futbolcu atıyorum özel uçak gönder, tamam gönder yine de hani şu sözleşmeler de doğru yapılsın, doğru temaslar kurulsun e, falan. Yani dışarıdan bu tip takviyeler çok önemli. Futbol dünyasını da bilen insan sayısını arttırması çok önemli. Samandıra mesela şimdi futbolcu kadrosu ayrı şişkin. Orada ikamet eden insan sayısı ayrı şişkin, tamam mı? Yani futboldan gelen adam anlar ne demek istediğimi. Bunları bilmemek e, ya da sezememek Ali Koç'u çok şey kaybettirdi. Çok söyledik burada. Fenerbahçe'ye de kaybettirdi tabii. O yüzden bilenlerin sayısı artmalı. Bilenlerden kastım da taşıma akıl değil. Yani getirip bir isim koyuyorlar masaya. Böyle bir afilli C V yok. Ya öyle değil bu işler. Branko bak ne övgüler dizdiler, düzüldü etti. Ya PAOK'tan kovuldu bu adam. Sonra Olympiakos'a gidip PAOK'tan öğrendiklerini, o bilgileri sızdırmaya çalışan herifti ya. Yücelttiler de yücelttiler yani. Ama yani yeni başkan hataları çoktur. Böyle modern gözükeceğim diye gider batıdan bir şeyi tak diye getirir. Hocasıydı, sportifti. Yani şu an o, o an değil. Onu söyleyeyim, çok önemli. Mesela Hakan Bilal Kutlualp dedik. Onun varlığı o açıdan kıymetli olabilir. Yani çakal çukal ayrımını bilir. Yani en azından ben öyle biliyorum. Onu söylemiş olayım. Acil bir futbolu bilenler masası şart. Fenerbahçe kadrosunun mesela artık tabii ki nitelik sıkıntısı yok ama nicelik sıkıntısı var. Sayısı fazla dedik ya. Bir de birbirleriyle uyumu çok düşük. Onları ya oraya ilaçlama tedavisi şart ve o yüzden de bilenler, gerçekten bilenleri doluşturup hızlıca başlamak lazım. E şimdi lig bitti diyenler çıkacaktır. Fark etmez, lig bitmiş olsa da bitmese de son topa kadar, son düdüğe kadar Fenerbahçe devam etmeli. Derbilerden zaferle ayrılmalı Fenerbahçe. Kadıköy büyüsünü yeniden yakalamalı Fenerbahçe. Şımarık topçularının o overrated gösteren bir hali var ya sosyal medyalı falan. O yapıyı da silmeli Fenerbahçe. Geçmişin ağır yüklerini de böyle dillendirerek hani yorgunluğu arttırmanın bir faydası yok. Tüm konsantrasyonu tek hedefe. Sahanın içine yönlendirmeli Fenerbahçe ki e, zaten seçimi belirleyen de sahanın içi oldu. Bundan sonra da yine öyle olacaktır. Yani iktidarları muktedir yapacak yegane yer artık orasıdır. Sonra da Tabii ki Fenerbahçe'nin bence ama bu e, esaslı sorunu Fenerbahçe kültürüdür. Oraya eğilmek şarttır. Şu iki günde ben bunu bir kez daha anladım abi. Fenerbahçe kültürü sıkıntıya gidiyor, kötüye gidiyor. Tabii birisi buna der ki kongre sayısı çok arttı ondan. Öbürü der ki zaman değişiyor kardeşim sen de. Birisi başkası başka bir şey söyler. Ben mesela genel iki gündür onu söylüyorum. Ben statta genel kurul yapılmasına karşıyım. iki bin on sekizde de öyleydi, dün de öyleydi. Tribünde yapınca bu yerleşiyor insanlar. Abi bilinçaltı mı devreye giriyor? Ne oluyor? Abi tepkilerin değişiyor. Sürekli bir bağırma hali, tezahüratlar, yuhalıyorlar. Ya senin orası fikir üreteceğin yer. Fikir teatisinde bulunacağın yer, önerilerde bulunacağın yer, tartışma yapılacak yer, yönetimleri yönlendirecek yer, muhalifleri cesaretlendireceğin yer orası. Şimdi on birinci madde onaylıyor musunuz? Şimdi bakıyorsun yanında elli kişi bir şey böyle kaldırıyorsun ya da kaldırmıyorsun. Niye tribün? Ya böyledir bu işler yani Yavuz Sultan Selim'in sözüdür. Bak daha kalabalıklar kördür, temas ederek ilerlerler birbirlerine diye. Bu böyledir. E tribün de buna çok uygun bir atmosfer. Kaç kere kavga çıktı sonra. Deplasman tribünü gibi ayrışıp birbirlerine ne laflar ne laflar yani. Şimdi senin oralarda fikir çıkaracağın yerlerde, kültür çıkaracağın yerlerde, demokratik tartışma çıkaracağın yerde e yere, bak, yere bakıyorsun stat olunca, tribün dolu olunca bol bol slogan atılıyor. Kürsüde de tribünde de slogan atıyorlar. Kürsüde konuşanlar da slogan atıyorlar. Kusura bakmasınlar. Hangi fikri üretiyorlar? Çok felaket. Tamam şeyi biliyorum çok kalabalık sığmıyor falan ama zaman içerisinde inşallah bir hal çaresi bakılır. Çünkü ben Fenerbahçe'nin kültüründen götürdüğünü e, düşünüyorum. E, şey de var, o kürsü bu tarafta ya Orçun. Buraya doğru konuşuyor. Kürsüdeki insan konuştuğunu alkışlıyor zannediyor. Buraya sadece uğultu geldi iki gün boyunca. Ekranda izleyenler şanslıydı. Konuşanları dinlediler. Buraya genelde uğultu geliyor. Ses biraz yükselince bravo falan daha fazla oluyor. Çok gayret etmen gerekiyor yani dinlemek için. E, dikkatinin de çok dağılabileceği bir yer falan filan. Yani çok yolu var, çok da eksiği var ama e, Fenerbahçe kültürünün başka bir zaman yine konuşuruz. E, şimdi herkesin gözü doğal olarak sahanın içinde ve anlıyorum. Saadettin Saran'ın da anladığını e, düşünüyorum. Çünkü ilk empatisi seçim kazandırdı. Bir empati daha yaparsa kupada kazanır ya da kazanabilir diyeyim. Süreç içinde bakalım neler olacak, neler değişecek Fenerbahçeli'nin hayatında. Artık büyük dehaların değil, becerikli tatbikatçıların, geliştirmecilerin devrindeyiz. Bu sözüm de burada dursun. Zaman içinde açarım. Herkese de hayırlı olsun.